Daha fazla bölemiyor muyuz?
Ha, taksit olmuyor yani. Hiç mi olmuyor?
Ben kart kullanmıyorum ki.
Böyle lafların altına imza atacağınıza gelin Bimeks'e bir imzanızla dilediğiniz ürünü peşinatsız, kredi kartsız 24 aya varan taksitlerle alın. Paytras işbirliğiyle Bimeks özel bir imza hizmetinin detayları Bimeks.com.tr'de.
Kelek, bana kelek yaptın felek. Dışlanılmak, hor görülmek, ne zormuş hiç sevilmemek. Her şey yalan, acı gerçek felek. Benimki felek değil bildiğin kelek.
Artık üzülme be karpuz. %10 daha geniş yeni Profilo Maxima buzdolabında sana da yer var. Karpuzların kaderini değiştiren Profilo Maxima buzdolabı tüm Profilo bayilerinde. Profilo, dayanıklı ev aletleri.
Dolap değil sanki cennet.
Eskiden glikoz mu vardı? Biz %100 doğal pancar şekerini doğal sütle, has Giresun fındığıyla, üstelik fındığın kendi yağıyla birleştirdik. Hakiki kakao da eklenince tadanlar, siz bu işi biliyorsunuz dediler. Biz kakaolu fındık kreması Torku Banada'dır dedik. Torku Banada, ötesi yok. Torku bir çiftçi kooperatifi markasıdır.
Yaratıcılık bir kalemle başlar. Yeni Samsung Galaxy Note 5.
Geçen ciğercinin önünde takılıyoruz. Bir amca elindeki doğalgaz faturasını sallıyor. Ağır gelmiş. Alarko yoğuşmalı kombi al kurtul dedim. Dediklerimi miyav olarak anladı amca.
Alarko kombi, gerçek kombi, gerçek konfor.